Ne alırdım 1 milyon lira altına ikinci el? Peki 1.4 milyon lira altında desek mesela. Müthiş bir avantaj.
Geçen sene beyaz alanlar pişman olmuştur abi.
<laughs> Lidara kamerayı tutunca kamerayı yakıyor diyorlar. Bir video gördüm öyle.
Oluyormuş abi. Aynen öyle bir...
Bilal abiyle birlikte yürüyemiyorsunuz, öyle söyleyeyim.
<laughs> Estağfurullah.
Acaba elektrikli otomobil ekspertiz işine falan mı girsek?
Girelim mi abi?
<laughs> Böyle hayal arabanda desek olur.
<laughs>
Hangisini seçersiniz böyle?
Türk.
Arkadaşlar merhabalar. Yanımda Bilal abi var. Dolu Batarya diye tanıyorsunuz siz onu. Çok güzel videolar çekiyorlar. Özellikle elektrikli otomobille ilgili aslında en doğru bilgilere kendilerine ulaşabiliyorsunuz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ben de severek takip ediyorum. Şimdi Hyundai Inster'ın lansmanındayız. Hatta şu anda Inster'ın içerisindeyiz. Biraz bununla ilgili de konuşuruz. Ama aynı zamanda sana çok güzel sorular da hazırladım. Özellikle takipçilerin de merak ettiği sorular var. Videoyu da bölümlendirmiş şekilde yapacağız. Umarım güzel olur, yararlı olur video. Öncelikle istersen biraz madem hazır Inster demişken Inster'dan bahsedelim. Nasıl buldun? İlk bu arada havalimanından çıktık.
Aynen, havalimanından çıktık, arabaya bindik. Bir kere arabayla ilgili beklenti fiyattan dolayı yükseliyor ama yani açıkçası gördüğümüz kadarıyla kompakt bir araba. İşimizi görecek tarzda diyelim en azından birçok özellik anlamında.
Evet.
Yani menzilde baktığında elektrikli araba olunca en fazla menzil ve batarya kapasitesi öne çıkıyor. Şimdi bu kadar küçük bir arabaya 49 kWh, 46 kWh'da net tabii ki bir batarya sığdırabildikleri için makul bu seviyeler için yani gerçekten ufacık bir batarya ve çok düşük bir menzil yok.
Hı hı.
Neredeyse 400 kilometre yakın bir menzil. Böyle bir araba için yeterli bence kesinlikle.
Evet. Bir de aslında benim şey çok hoşuma gitti bu arabada. Bu arabanın bence bir olayı var. Mesela ben de özellikle şehir içerisinde kendi ufak arabam var, B hatchback.
Hı hı.
Onu değiştirmek istiyorum açıkçası. Biraz daha böyle şehir içerisinde kullanabileceğim ufak bir elektrikli araba benim için mantıklı. Çünkü çok fazla şehir dışına çıkmıyorum. O yüzden bu da mesela radarımda olan otomobillerden de. Dediğin gibi fiyat konusu biraz düşündürüyor ama işte kendine göre özellikleri var. Mesela burada askısı var. İşte şuraya bir askı koymuşlar. Bu koltukların hepsi yatıyor. Şuraya bardaklık koymuş. Hani ufak arabaya her şeyi sığdırmaya çalışmışlar. O çok tatlı gözüküyor.
Yani bence hani fiyatı da ne derler hani haklı çıkaracak birkaç tane özellik var özellikle bu arabada.
Evet.
Normalde yurt dışında satılan işte ne bileyim işte ısıtmalı koltuklar gibi, 360 derece kamera gibi, kör nokta uyarıcı sistemler mesela kör noktayı burada kadranda gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar çok güzel özellikler. Bunların olmaması bir üzdü beni. Ama onun dışında donanım olarak arabaya baktığında zaten paket belli abi.
Değil mi?
3,8 metrelik bir araba ama 4,2 metrelik bir araba gibi hissettiriyor.
Evet.
Şimdi arkaya bakıyorsun. Hakikaten bir baksana abi ne kadar geniş bir araç.
Arkada ama 3 kişi değil de bir tam 2 kişilik gibi yapmışlar.
Evet.
Kafalık da 2 tane. O zaman şimdi sana biraz da birkaç sorum var. Onları sormak istiyorum.
Eyvallah abi.
Şimdi normal elektrikli otomobillerle ilgili biraz konuşalım. Özellikle iki tane batarya türü var biliyorsun. NMC ve işte LFP batarya. Uzun vadeli kullanım için LFP batarya daha mı iyi? Kesinlikle LFP mi tercih etmeliyim uzun vadeli kullanım için?
Şimdi bu araba için konuşuyorsak eğer ki öyleyiz zaten.
Evet.
<laughs>
Aslında bu arabadan çıkabiliriz. Yani genel sohbete döndürmek istiyorum biraz.
Eyvallah. O zaman şöyle söyleyeyim. Eğer küçük bir araba alıyorsak, kompakt bir bataryaya sahip olacaksa 40 kWh ve altında diyelim.
Hı hı.
Bu kadar küçük NMC nikel ağırlıklı katota sahip bir batarya sürekli şarj deşarj tabii ki olacak. Daha küçük olduğu için daha fazla da olacak.
Evet.
Ve neticesinde ömrü daha hızlı dolmuş olacak. LFP bataryanın avantajı ne abi? Ucuz olması dışında <laughs> firmalar için ya da bizler için yine aynı şekilde fiyata yansırsa çok fazla döngü sayısı var. Yani normal şartlarda NMC batarya ile yaptığın döngü, yani şarj deşarj döngüsü sayısının kat kat üstünde bir LFP ile döngü elde edebiliyorsun. Bu da ne demek oluyor? Batarya küçük bile olsa LFP bataryalı bir araba minik bir bataryayla çok daha uzun süre kullanılabiliyor. NMC bu anlamda daha dezavantajlı. Fakat abi geldik şehir içi kullanıma. İşte kışın kullandın, yazın kullandın, şarj ettin. LFP bataryada özellikle ucuz araçlardaki bataryalarda en büyük problem kışın şarj kapasitesinin düşmesi.
Hmm.
Çünkü soğukken batarya daha az şarj alabiliyor. Çünkü LFP bataryalar güç yoğunluğu anlamında daha düşük diyelim. Hem enerji yoğunluğu düşük hem güç yoğunluğu düşük.
Evet.
Bu etkiliyor. Kış kullanımını etkiler. Kışın rejenerasyonu etkiler.
Hı hı.
Ki bu arabada aynı pedal olduğu için tek pedal biraz önce hiç frene dokunmadan gazla arabayı kullanabiliyorum. Gazdan çekiyorum, fren yapıyor. Gaza basıyorum, gidiyor. Çok büyük bir rahatlık. Ki zaten böyle bir arabanın da diğer şehir içi A segment, B segmentteki arabalara kıyasla daha iyi bir seçenek olmasının sebebi de bence olur. Çünkü abi büyük şehirlerde yaşıyorsun. Sen de İstanbul'da yaşıyorsun. Ben de İstanbul'dayım.
Evet.
Metropoldeki trafikte stresten bir hal olduk. Yani hakikaten herkes yoruluyor bu trafikte.
Evet.
Elektrikli bir araba elektrikli bir araç trafikteki stresi bence bayağı bir düşürüyor. Özellikle tek pedal, özellikle işte dijital özellikler, işte kör nokta gibi özellikler, bunlar bence çok büyük avantaj. Bu arabada hani biraz daha tabii kamera tarafında daha iyi bir seviyede olsaydı bu anlamda beni daha tatmin ederdi diyebilirim.
Evet.
Ama LFP NMC sorusuna gelecek olursak böyle bir araba için NMC ya da LFP olması batarya ömrü açısından bence hiçbir müşteriyi yani ilgilendirmez yani çok fazla.
Hmm.
Ama daha küçük bir batarya olsa mesela 30 kWh, 35 kWh bu seviyelerde, bir de kışın çok fazla kullanmadığımız bir senaryodan bahsediyorsak LFP olması çok büyük bir avantaj olur. Daha başka bir şey söyleyeyim. Bu arabanın rakibi ne abi?
Evet.
BYD tarafında Dolphin. Ne kadar bataryası var? 60 kWh batarya. Şimdi bu araba 50 kWh'lik batarya geliyor.
Hmm.
Öbürü 60 kWh geliyor ve menzil 400 kilometrenin üstüne çıkıyor. İşte LFP ile NMC arasındaki asıl fark bence burada yani. Çok ömre takılmamak lazım.
Evet. Anladım, anladım. Peki şimdi bir sonraki soru. Şimdi bir takipçiden bu soru. İçten yanmalı arabamdan memnunum ama elektrikli merak ediyorum. Şu an doğru zaman mı bir elektrikli otomobil almak için?
Abi her zaman doğru zamandır elektrikli araba. <laughs> Yani
Ama mesela memnun. İçten yanmalı aracından memnun. Yani biraz denemek için alacak sadece.
ya denemek için ikinci araba olarak almak daha mantıklı olur. Eğer hani benzinli arabanın dan tatmin oluyorsa ve bu onu yani bugünkü kullanım şartlarını karşılayacak bir arabaysa eğer benzinli bir araba, Canım sıkıldı ben elektrikliye geçeyim demek makul mü?
Hmm. Evet.
Yani bu ekonomik şartlarda abi <laughs> makul olmayabilir.
Evet, biraz da onu değerlendirmek lazım değil mi?
Ama abi bir konfor artıyor.
Hı hı.
İki, stresin azalıyor şehir içi kullanımda. Üç, daha çevreci, daha rahatsın arabada.
Evet.
Yani şu an bir titreşim yok, motor sesi yok.
Evet, o çok iyi. Bir de mesela aslında her otomobilin, içten yanmalı otomobilin otomatik vites sistemleri de çok kaliteli olmuyor.
Yani.
O yüzden bu otomobil mesela o yönüyle de avantajlı.
Aynen öyle. Bence elektrikli araba herhangi bir tadan birisi bir daha benzinli arabanın çok fazla da böyle yanından geçmek istemeyecektir.
Evet.
Niye? Çünkü rahatlık, konfor bambaşka bir seviyede her segmentteki arabada. Yani A segmentte olsa, D'de, E'de, C'de, Z'de hangi segmentte olursan ol elektrikli bir araba muadillerine göre daha avantajlı oluyor. Vergisel avantajından <laughs> bahsetmiyorum. O çok bize vurmuyor zaten gerçi ama öbür tarafta baktığında titreşim, ses bunların hepsi insanları çok ciddi şekilde olumlu etkiliyor elektrikli araçta.
Evet. Aynen. Peki şarj hızı mı yoksa büyük batarya kapasitesi mi? Senin önceliğin hangisi olurdu?
Kesinlikle şarj hızı abi. Yani her zaman söylüyorum.
Sen bunu da vurguluyorsun bu arada. Biraz o yüzden ben bu soruyu seçtim.
Takipçiler de bana kızıyor.
Özellikle.
Uzun menzil arabalar gelmiyor senin yüzünden diyor.
<laughs>
Benimle ne alakası var? <laughs> Ki Inster'da biliyorsun 42 kWh'ti yanlış hatırlamıyorsam küçük batarya seçeneği de var.
Evet.
10 yerine 49 geldi.
Hatta senle geçen Ford lansmanındayken kısa menzilli gelebilir demiştim. Ben biraz daha uzun gelebilir diye düşünüyorum diye bir olumlama yapmıştım.
Öyle oldu ama fiyat.
<laughs> Ama fiyat <laughs> evet, doğru doğru.
<laughs> Yani.
Orası öyle. Peki bir elektrikli arabada aradığın 5 önemli özellik. Sen mesela bir otomobil alacaksın şu anda.
Hı hı.
5 tane şu maddelere özellikle sırayla dikkat ederim dediğin.
Abi birincisi kesinlikle ve kesinlikle yazılım sistemi ve internet bağlantısı bununla birlikte gelecek.
Bağlantısı.
Niye? Çünkü artık yani otomobil bir kere alınıyor. Yani Türkiye'de yılda sıfır otomobil alabilen insan sayısı %1 civarında hani.
Evet.
Türkiye nüfusunun %1'i ancak her sene yeni bir araba alabiliyor.
Evet.
Belki daha da az bundan. Yani bilemeyiz ama bu ne demek oluyor abi biliyor musun?
Hı hı.
İnsanlar bir araba aldığında senelerce kullanıyor, sürekli yenileyemiyor. Ve yenileyemediğin bir araba, çok büyük bir para veriyorsun buna, bir cihaz bu.
Tabii.
TOGG öyle söylüyor biliyorsun.
Evet.
Öbür tarafta bakıyorsun, şimdi bu tamam böyle bir araba kullanıyorsun, dört tekeri var. Gaza basıyorsun, işte şarj ediyorsun ya da mazot dolduruyorsun, benzin dolduruyorsun. Her şey çok iyi. Abi öbür tarafta bakıyorsun, senin aldığın bir telefon her ay güncelleme geliyor.
Tabii tabii.
Bu uygulama alıyorsun, her ay bir güncelleme geliyor. Ama bu kadar büyük bir yatırım yaptığım ve senelerce kullanmakta zorunda olduğum bir arabaya güncelleme gelmiyor. Ki geliyor yani dünyada gelirken Türkiye'de gelmiyor.
Evet.
Sen navigasyonunda daha eski bir navigasyon kullanıyorsun. İnternet bağlantısı olmadığı için telefondan kontrol edemiyorsun. O yüzden internet bağlantısı ve iyi bir yazılım kesinlikle elektrikli araçlarda ve otomobillerin herhangi birinde şart olmalı. Benim de en fazla aradığım özellik bu. İnternet bağlantısı olmayan arabayı 2025'te almak abi, 2011-12'de iPhone dururken, akıllı telefon dururken Symbian işletim sistemini Nokia almak gibi bir şey yani bu.
Evet.
Kesinlikle. Benim en azından bakış açım bu. Bu birincisi.
Tamam birincisi dedin.
<laughs>
<laughs> O zaman şimdi 3, 2, 3, 4, 5 diye hızlı hızlı sayalım.
Hızlı gidiyorum abi.
Çünkü şey yapmasın.
İkincisi şarj hızı.
Hı hı.
Kesinlikle şarj hızı ve daha doğrusu şarj hızından da önemlisi şarj süresi. %10'dan %80'ine kadar da doluyor.
Ha, doğru dedin. Güzel bir şey dedin. Çünkü batarya büyük olunca bu sefer yavaşlıyor veya işte ufakta iyi bir yanılsamayla sanki uzunmuş gibi, ya daha doğrusu kısa sürede şarj oluyormuş gibi anlatılıyor.
<laughs> Aynen öyle. Bunu Çinlerde çok görüyoruz. Onların ortalama hızlarına yakın bir hız veriyor. Mesela 60-80 kW'la şarj oluyor diyor. O da yarım saatte şarj oluyor. Öbürü 150 kW'la şarj olduğunu söylüyor.
Ha,
O da yarım saatte şarj oluyor. Yani aşağı yukarı aynı menzillere gidiyorlar.
evet.
Bu iki. Üçüncüsü abi termal yönetim sistemi.
Hmm.
Şimdi ona da değiniriz.
İlginç bir şey mesela bu dediğin.
Evet, ya bence şunu elektrikli otomobil kullanıcısı olarak söylüyorum tabii bunu. Bu kadar da araştıran, bu işlere meraklı birisi olarak termal yönetim sistemi bir arabanın, elektrikli aracın en vazgeçilmez demeyeyim, en kritik sistemi.
Hı hı. Hmm.
Niye? Şimdi batarya hepsinde var, elektrik motor hepsinde var, İnternette bazılarında var, yazılım var, ekran var, her şey var ama koltuk var, <laughs> teker var.
Evet.
Ama termal yönetim sistemi birçok arabanın birbirinden bağımsız farklı sistemler geliştiriyorlar. Bazılarında ısı pompalı sistemler var, bazılarında atık ısı toplayabilen sistemler var. Bazıları ise bambaşka, sadece işte elektrikli bir UFO gibi <laughs> çalışan sistemler.
Hmm.
Dolayısıyla uzun yolda, kışın ısınma ihtiyacınızı bu sisteme emanet ettiğiniz için menzilimiz mevsimlere göre sürekli değişiklik göstermesini istiyorsak, kışın daha uzun menzillere ulaşmak, uzun yolda makul ortalamalarla yol gidebilmek istiyorsak kesinlikle gelişmiş bir termal yönetim sistemi de elektrikli arabalardaki en önemli seçeneklerden, özelliklerden de bir tanesi oluyor.
Evet.
3 bu. 4 ne olsun abi? <laughs> Abi dördüncü de kesinlikle bence otonom sürüş özellikleri ya da en azından gelişmiş sürüş yardımcı.
Ha. Destek sistemleri falan.
Mesela bu arabada bir eksiklik en başta söyledik. Kör nokta. Yanlarda kamera yok.
Ha, evet.
Kör noktayı göstermiyor. Ben işte Tesla kullanıyorum. Tesla kullanan birisinin mesela buna alıştıktan sonra bir daha dikiz aynasına bakmadığını yemin edebilirim yani o kadar.
Hmm. Evet.
Çünkü sürekli önünde ekrana geliyor. Çok daha iyi bir görüntü ve dolayısıyla sen bir daha şeyine sağına soluna ve dikiz aynalarına bakmak zorunda kalmıyorsun. Yan aynalarına bakmak zorunda kalmıyorsun ve ne oluyor? Senin sürüşünü daha güvenli hale getiriyor.
Doğru.
Bu da dördüncü. Beşinciyi bulamadım, sen söyle abi.
Beşinci de iç mekan olsun hadi.
<laughs> Aynen abi. Yok,
Veya ön bagaj mesela senin için önemli mi?
abi hiç kullanılmıyor ya. Bence hiç önemli değil ya.
Öyle mi? Geçen mesela Porsche Macan test ediyordum. Macan'da önde bagaj işte kabloları vesaire koymuşlar.
Hmm.
Onun bagajı çok havalı açılıyor bir de eline kaydırıyorsun.
Ha tamam, hatırladım.
Dokunmatikli bir yüzeyi var. Kendi otomatik kapağı atıyor. Şimdi o çok güzeldi mesela. Oraya eşyalarını atıyorsun. Bir de şey çok hoşuma gitti bak. Bizim gibi içerik üreticiler için kamera vesaire biliyorsun bagajda bırakırsak ısınıyor ve tehlikeli yani hırsızlık vesaire.
Hı. Evet, aynen.
Biz oraya koyduk. Orası camda olmadığı için ısınmıyor.
He.
Bağımsız bir bölge.
Sürekli havada vuruyorlar böyle. <laughs>
<laughs> Ya bir de şeydeyken, park alanındayken de iyi oldu.
He.
O konuda gerçekten bir avantaj oldu benim için. Yani öyle saklama alanı trikleri vesaireler benim hoşuma gidiyor.
Evet. Mesela bu askılardan bahsettin.
Onu ekleyebiliriz. Evet, çok tatlı. Şu koltukların hepsi yatıyor mesela, kamp yapabiliyorsun falan bu arabada.
Ya şehir içi o güzel bak kesinlikle. Bunlar mesela insanların artık pandemiden sonra evlere sıkıştık ya.
Çok iyi. Evet.
İnsanlar hep bir yerlere gitmek istiyor. O yüzden böyle kamp tarzı işler için kullanılabilecek güzel kompakt bir araba.
Evet. Evet.
V2L Türkiye'deki pakette var mı bilmiyorum. Ama normalde bu arada V2L de var. 3600 Watt'a kadar ev aletlerine, telefonlara, tabletlere, şeylere güç verebiliyorsunuz yani.
Hı hı. Evet.
Elektrik verebiliyorsunuz.
O V2L ile ilgili ben özellikle Ioniq 5 incelemesinin altına sahipleri yazmıştı.
Hı hı.
Sanırım aksesuar beraberinde gelmiyor fakat haricen alıp kullanmaya başlayabiliyorsun diye söylemişlerdi.
Çok iyi. Hı.
Onu haricen satmaya başlamışlar diye söylemişlerdi.
Hı.
O zaman şimdi biraz da
Ahiret sorusu gibi oldu abi. Sen bir sürü soru soruyorsun bana.
o zaman şimdi biraz da ikinci el almak konusundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir elektrikli otomobili ikinci el almak ne kadar mantıklı veya nelere dikkat etmek lazım?
Hı hı.
Kısa kısa böyle maddeler halinde birkaç tane bir şey saysan. Çünkü senin bilgilerine güveniyoruz o yüzden.
Eyvallah. Sağ olasın. Abi şöyle ikinci elde bir elektrikli otomobilde bence kilometre çok önemli değil. Çünkü alacağınız araba en fazla 3-5 yaşında oluyor.
Hmm,
100 bin kilometreyi geçmiş bir elektrikli araba çok nadir yani şu an vardır da muhakkak.
evet.
Tabii o seviyelere çıktığınızda birçok yerine baktırmanız lazım arabanın. Hani bütün mekaniğiyle, şeyle, kaportasıyla her şeyine girmek lazım ama 20, 30, 40, 50 bin kilometrelerdeki bir arabada bence en önemli bakılması gereken ve belki de tek bakılması gereken fiziki kısım bataryanın alttan darbe alıp almadığı.
Hı hı.
Arabanın yaptığı kazalarda batarya paketinde herhangi bir ne derler şey olduğu, yani bir darbe oldu mu?
Hı. Ha, önemli bir bilgi.
Niye abi diyeceksin. Bir tane makale okudum.
Hı hı.
Bataryalar bir araç üzerindeyken kaza yapıldığında ve kazadan dolayı bir şok yaşanıyor. Her türlü, her üründe yaşanıyor.
Evet.
Bu bataryanın zaten eskimesini hızlandırıyor bu şok kısmı. Bir ezilmeye sebep olursa bu çok daha yüksek seviyede.
Hı hı.
Yani aslında ezilme olmadan çok fazla bir eskitmeyi hızlandıracağını düşünmüyorum.
Hmm.
Bataryanın ömrünü etki edeceğini düşünmüyorum ama çok fazla olmaz en azından. Ama bataryada bir ezilme olduysa, alttan vurduysa mesela buralara bakmak lazım. Bu şekilde bir durumdan dolayı eğer bir şüphelenme durumu olursa bataryanın sağlığını bir kontrol ettirsinler derim.
Hmm. Önemli.
Çünkü önemli yani bu 200 sene sonra siz aldığınız arabayı 2 yaşında, 3-4 yaşına geldiğinde araba çok hızlı bir şekilde bataryası eskidiği için sizde ciddi bir sıkıntı sebep olabilir. Batarya paketinin açılması lazım. Türkiye'de açan çok az var. Tamiriyle uğraşacaksanız sıfırı çok yüksek fiyatlar istiyorlar maalesef.
Evet.
Bunlar büyük problem. İkinci elde buna çok dikkat etmek lazım. Neye dikkat etmemek lazım? Abi kaputla ilgili çok probleme girmemek lazım artık. Benzinli araba almıyoruz. Ön tarafta motor var ama çok da bir şey yok. Çok küçük bir motor var.
Evet.
Dolayısıyla aslında benzinliden ziyade, orada baktığımız yerlerden ziyade biraz elektrikli de farklı yerlerini kontrol etmemiz gerekiyor elektrikli arabada.
Hı hı. Acaba elektrikli otomobil ekspertiz işine falan mı girsek?
Girelim mi abi? <laughs> Yapmak lazım kesinlikle.
<laughs>
Bu işe yani bu özel bir şey istiyor. Yani özel bir süreç istiyor. Kontrol süreci. Dolayısıyla şu anki mevcut içten yanmalı araba eksperlerinin çok fazla elektrikli araba ile alakalı bir şey söyleyebildiğini düşünmüyorum.
Tamam, o zaman son olarak şöyle birkaç tane öneri almak istiyorum senden.
Tabii.
Özellikle mesela senin diyelim 1 milyon lira altı bütçen var. Bir elektrikli otomobil almak istiyorsun.
Hı hı.
İhtiyaçlarına da hani 1 milyon liraya çok da açıkçası uzun yol yapmıyorsun. Şehir içerisinde kullanıyorsun.
Hı hı.
Pratik bir şey istiyorsun. Ne alırdın 1 milyon lira altına ikinci el?
Abi Zoe, Renault Zoe alınır. Yani hala alınır.
Değil mi?
Bazı serilerinde şey problemi var. Motor problemi var. Özellikle en son gelenlerinde ama onun dışındakilerde çok fazla bir sıkıntı yaşatmıyor. Gayet de verimli bir araba. Hala Zoe 1 milyon altının yegane seçeneği gibi görünüyor. Denk getirebilirseniz MG4'ün LFP bataryalısı konfortlar 1 milyon altına 900 lira falan denk geliyor.
Hmm,
O olabilir ama Dacia Spring mesela alınmayacak bir araba söylersen onu söylerim.
anladım.
Çünkü şarj hızı çok düşük, menzili çok düşük. O araba
O yenilenmişti. Yenisi gelecek mi acaba Türkiye'ye?
yok abi. Çin'de üretiliyor maalesef.
Ha.
O yüzden yani yenisi Dacia'nın yeni elektrikleri işte Romanya'da veya şeyde Fransa'da üretilme ihtimalleri var ama şu an Dacia'dan yeni bir elektrikli zor.
Anladım. Peki 1.4 milyon lira altında desek mesela böyle bir segment oluştu ya şimdi 1.3'ler civarında.
Hı hı.
O zaman hangi otomobili tercih ederdin?
Yine ikinci eli konuşuyoruz.
İkinci el mi konuşalım, sıfır mı?
Sıfırda Inster var.
<laughs> Şimdi Frontera falan geldi mesela.
<laughs> Dolphin var. Dolphin'i tercih ederim. Yani açık söyleyeyim.
Birkaç bir şey daha var.
Frontera ya Frontera'da mesela çok küçük batarya yani. Verimsiz de bir araba.
Evet, batarya ufak. Hmm.
Uzun yolda bayağı verimsiz bir araç. Mesela bu araç uzun yola çıkılır abi.
Hmm.
Bu arabanın ortalama tüketimi 15 kWh civarında ama şehir içi çok az tüketiyor.
Evet.
Şehir dışında biraz daha fazla tükettiği için 15'lere çıkıyor. Ama yine de şehir dışında ben bu arabanın rahat 280, 270 o civarda kilometre yapacağını düşünüyorum.
Evet. Hmm.
2 saatte bir aşağı yukarı, 2 saatten biraz daha uzun sürede şarj için durursunuz.
Evet.
Çok da rahat bu arabayla uzun yola gidilir. Ama mesela Frontera ile yani muhtemelen 1,5 saatte, 1 saat, 1,5 saatte bir durmak gerekiyor.
Hmm.
Ya bunlar çok önemli şeyler bu arada. Ve şarj süresi de çok önemli.
Tabii tabii, evet. Aslında az önce de şey diyecektim bu arada, hani satın alalım mı merak ediyorum içten yanmalı aracım var denildiğinde test edebilme imkanı olursa özellikle kiralama kısa dönem falan çok güzel olur.
Evet, onlar çok önemli olur.
Çünkü bambaşka bir deneyim gerçekten kiralamak, özellikle bir şey test etmek farklı oluyor uzun süre kullanmak. O zaman ikinci el olarak ne dersin bu fiyatlara?
Abi Togg'un standart menzili olabilir çünkü büyük bir araba.
Hmm, evet.
Yani o fiyatlara da düşüyor şu an. 0'ı 1.400 civarında olduğu için ikinci ellerini 1.200, 1.300, 1.150 o civarlarda görüyorum.
Hı hı, doğru.
Kaza durumuna göre, araç durumuna göre. Yazılım özellikleri iyi. Her ne kadar problemleri olsa da.
Hı hı.
Togg'da da şundan kaçınabilirsiniz. İkinci elde bir ufak bir tüyo vermiş olayım. 2023 üretimler biraz daha sorunlu oluyor.
Hmm.
<laughs> Mümkünse 2024 yılında üretilmiş bir Togg, daha doğrusu ikinci yarısından özellikle yani yılın ilk 3-5 ayından sonra üretilmiş Togg'ları tercih etmek daha mantıklı olabilir ikinci elde ve standart menzilde bence gayet rahat alınabilir. Abi bizim bir videomuz vardı. Ankara'dan bizim arkadaşın aracını aldık. Urfa'ya gittik.
Urfa'ya değil mi? <laughs>
Ki o zamanlar şarj istasyon sayısı şimdikinin 3'te 1'i 4'te 1'i seviyesindeydi. Ona rağmen gidebildik.
Evet.
<laughs> Şimdi çok rahat gidilebiliyor. Bence o araçla uzun yola da gidilir yani çok rahat. 250 kilometre civarında bir uzun yol menzili oluyor.
O zaman ÖTV limitine gelelim. 1.906 diyelim.
<laughs> Abi orada söylemeye gerek var mı ya abi ya?
<laughs> Sen az önce bir şey kullanıyorum dedin zaten.
Yani satışlar aynen öyle.
Ne kullanıyorum dedin?
Tesla kullanıyoruz abi. Tesla Model Y zaten bu seviyelerin şu anda kralı yani.
Evet.
Bunun üstünde bir araç yok.
Ya Tesla şu yönüyle bence çok güzel. Endüstrinin, Türkiye'de otomobil endüstrisini değiştirecek. Gerçekten öyle bir durum var. Şimdi otomobil markalarını ben de seviyorum. İşte çok büyük bir sorumluluk altındalar. Bayileri var. İşte burada herkesin para kazanma kaygısı var.
Tabii.
Dolayısıyla farklı bir karar veriyor olabilirler. Buna katılıyorum. O yüzden Tesla, TOGG gibi aslında sıfırdan doğuştan elektrikli otomobil üreten markalar bu yönüyle çok avantajlı. İşte daha uygun fiyata alabiliyoruz.
Benzinler gitse her şey çok güzel olacak.
Mesela benim şey çok hoşuma gitti. Tesla'nın bir önceki modele kıyasla daha uygun fiyata satışa sunması farklı renk seçenekleriyle müthiş bir avantaj.
Yani renk seçenekleri. Geçen sene beyaz alanlar pişman olmuştur abi.
<laughs> Yani hele son zamanlarda alanlar mesela ÖTV artacak 2.4'e çıkacak diye alanlar.
<laughs> Evet. Evet.
Ama tabii burada işte yatırım aracı olmadığını, bir tüketim aracı olduğunu da bize öğretecek bence Tesla.
Kesinlikle öyle. En baştaki soruya geri dönersek buradan da oraya bağlamış olayım.
Hı hı.
Abi elektrikli arabaya niye geçmeliyim? Ciddi bir ekonomik katkısı oluyor. Yani kilometrede 1-2 liraya yakın bir avantajınız olabiliyor.
Evet.
Evde şarj ederseniz daha da artıyor. İşte 2 liralara kadar çıkıyor. Bu da işte 50 bin kilometre yapan bir adam yılda 100 bin lirayı cebine koyuyor. Cebinden çıkmıyor daha doğrusu.
Tabii tabii tabii.
Ve bu heh, arabadan değer kaybettim abi diyor.
Ve işte bakım var vesaire var.
Ya arabadan zaten değer kaybetmemiz lazım abi. Araba eskiyen bir şey.
Doğru.
Yani ve biz şuna alıştık abi. Araba yenileniyor.
Hı hı.
Birebir aynı parayla yurt dışında satılıyor. Türkiye'ye geliyor, fiyatı artıyor. Yani bu ya olmaması lazım. Yani zaten Türkiye'de anormal bir durum vardı.
Hı hı.
Bu aşılmış oldu Tesla ile birlikte. Togg'la da bu oldu. Togg bakıyorsun 1,5 senedir şu anda aynı fiyattan satmaya devam ediyor. İşte Temmuz Ağustos'ta T10F çıkacak. Yine piyasa karışacak. Yani ben elektrikliye inancımız tam. Bu senenin ikinci yarısı çok hızlı geçecek. Benzinli araç satmaya yoğunlaşmış distribütörler de bundan yavaş yavaş vazgeçmek zorunda kalacak yani.
O zaman premium segmentte bir böyle hayal arabanda desek olur. Hangisini seçersin böyle para sınırsız.
Türkiye'de satılan mı yoksa?
Türkiye'de satılan diyelim ya. Çünkü yurt dışında çok güzel doğuştan elektrikli markalar da var.
Evet. Tabii.
Lucid'ler vesaireler. Ama Türkiye'de satılanlardan gidelim.
Abi Türkiye'de herhalde EC90 olabilirdi ya. Daha henüz satışa çıkmadı ama başlayacak.
Ha, çok güzel bir şey söyledin.
Evet. Yani hem teknolojisiyle 800 volt bir araç.
Onun üzerinde lidar var ya.
Evet.
Lidara kamerayı tutunca kamerayı yakıyor diyorlar. Bir video gördüm öyle.
Oluyormuş abi. Aynen öyle bir EC90'dan uzak durun abi. <laughs> Kameraya yaklaşmayın abi. <laughs>
O EC90 diyorsun o zaman.
Aynen. Yani olabilir. Ben SUV alacaksak hani bir konfor istiyorsak.
Evet.
İşte sedan tarafına baktığımızda tabii ki güzel bir spor sedan isterim ama ben BMW tarafındaki araçları en azından çok beğenemiyorum. Tasarım olarak da beğenemedim. Teknoloji olarak da şu an bence elektrikli araç teknolojisi olarak BMW çok iyi bir yerde değil. Yeni bir platforma geçtiğinde o zaman sedanlarla alakalı bir şeyler söyleyebilirim.
Hmm.
Yine fiyattan bağımsız konuşuyorum. Ben mesela Han'ın en üst seviye, en lüks versiyonunu almak isterdim. BYD Han mesela.
Hmm.
Yani sedan söyleyeyim bir tane çünkü sedancı bir adam olarak.
<laughs>
SUV herkesin tercihi olacağı için söyledim.
Evet.
Ama EC90'dan daha ziyade bir lüks bir sedana binmek isterdim yani.
Anladım. Bayağı bir konuştuk valla. Teşekkür ediyorum. Son olarak sana şey sorayım.
Rica ederim abi.
Biraz da dolu batarya ile ilgili konuşalım. Şimdi çok güzel gidiyor. Ne zaman başlamıştı bu arada YouTube kanalındaki proje, YouTube projesi?
YouTube abi Aralık 2022. 2 yıl oldu. 2,5 yıla doğru gidiyor.
Çok iyi bir ivmeyle gidiyor bence.
Eyvallah.
Çok da güzel bir kitle. Hatta havalimanında falan birkaç defa böyle basın etkinliğine giderken Bilal abiyle birlikte yürüyemiyorsunuz, öyle söyleyeyim.
<laughs> Estağfurullah.
Hep sorular işte ve çok güzel. Karşı taraftakiler de aslında bilinçli bir tüketici. O yüzden güzel bir sohbet doğuyor. Aynı zamanda biraz şey de sorayım o zaman. Farklı hedefler var mı dolu batarya ile ilgili? Buradan takipçilere verebileceğin spoilerlar diyelim.
Abi bir kızıl elmamız falan vardı. Yani abi bir hedef var. Bunu İngilizce'de yapmak yani. Bizim Licarco isminde bir şeyimiz var.
Ha.
Hem internet sitemiz var hem Licarco, Lithium Car Community, Lityum araba şey topluluğu.
Ne ismini? Ha. Likarko.
Aynen.
Ha.
Licarco şeklinde.
Evet.
Onunla bir YouTube'da bir İngilizce içerik de üretmek istiyoruz. Muhtemelen bu yaz biraz daha ortalık sakinleşince, lansmanlar falan azalınca video birkaç tane projemiz var.
Öyle mi?
Chery'nin belgeselini yapıyoruz bir tane hikayesiyle alakalı.
Aa, o belgeseller çok iyi oluyor bu arada.
Eyvallah abi. Onları İngilizce'de yapalım dedik. Çünkü bakıyorum biliyorsun işte ben Çince tercümanım.
Çok mantıklı.
Çince tercümanlık tarafı var bende.
Hı hı.
Çince içerik bakıyorum yok abi. Koskoca BYD ile alakalı doğru düzgün içerik yapılmamış. İngilizce tarafta var bir iki tane yeterli görmediğim en azından yönleri oldu.
Hmm.
Yaptığımız içeriği Türkçe yaptık, beğenildi. Mesela BYD ile alakalı yarım milyon izlendi.
Evet.
Şimdi İngilizcesini yapsak belki bunun 3-5 katı olacaktı ve ne olacaktı?
Tabii tabii tabii.
Kazanç da ona göre oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Türkiye'de de aslında daha rahat iş yapabiliyoruz.
<laughs> Evet.
Öyle bir avantaj da oluyor yani. Bence ben bütün YouTuber'lara buradan tavsiye varsa abi senin izleyenler <laughs> kesinlikle yaptığınız işi İngilizce'de yapmaya çalışmak lazım ki küreselleşsin iş ve gelirimiz de ona göre artsın, topluluk da ona göre artsın ve ortaya daha güzel işler çıksın.
Evet.
Kesinlikle en önemlisi o.
Evet. Vallahi o zaman başarılar diliyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bundan sonrası da güzel gider eminim. Çünkü hakikaten böyle ayakları yere basan güzel işler çıkıyor. O yüzden ben de severek takip ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bilal abinin de ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel sohbet ettik. Ben kendisine böyle birkaç gün önceden yazdım. Bilal abi dedim video çekelim birlikte.
Yani.
O da kırmadı sağ olsun. Kanala abone olarak videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başlıkta da dolu bataryayı ekleyeceğim zaten. Oradan dolu bataryaya da göz atabilirsiniz. O zaman geldiğin için teşekkürler abi tekrardan.
Davet ettiği için teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ne demek.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.